Diziler Hakkında kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda on sekiz Aralık iki bin yirmi Cuma günü total verileri olan reyting sonuçlarını açıklayacağız. Listemizin on dokuzuncu sırasında T R T bir ekranlarına gelen Payitaht Abdülhamid yer alıyor. Payitaht Abdülhamid bu hafta üç virgül sıfır iki reyting alarak listede on dokuzuncu sırada yerini alıyor. Listede on altıncı sırada Fox T V ekranlarında yayınlanan Çocukluk dizisi yer alıyor. Çocukluk dizisi bu hafta üç virgül otuz dokuz reyting alıyor ve listemizin on dördüncü sırasında Akrep dizisi yer alıyor. Geçen hafta dört virgül yirmi beş alan Akrep dizisi bu hafta dört virgül on sekiz reyting alıyor. Neredeyse çok az bir oranda düşüş olan dizi listede yerini koruyor. Listede dokuzuncu sırada A T V ekranlarında yayınlanan Hercai dizisi yer alıyor. Bu hafta beş virgül elli iki reyting alan dizi geçen hafta beş virgül doksan sekiz reyting almıştı. Yani yarım reyting civarı reyting kaybetmiş oluyor. yedinci sırada Arka Sokaklar Özet yer alıyor ve beş virgül seksen beş reyting alıyor. Geçen hafta dört virgül kırk beş reyting alan dizi bu hafta bir buçuk reyting civarı artış gösteriyor. altıncı sırada Müge Anlı ile Tatlı Sert yer alıyor. Bu hafta beş virgül doksan reyting almış. Geçen hafta ise beş virgül on bir almış. Yani bu hafta bir reytinge yakın bir artış sergilemiş. beşinci sırada Selçuk Tepeli ile Fox Ana Haber yer alıyor ve altı virgül otuz sekiz reyting alıyor. dördüncü sırada ise Show T V'de yayınlanan Ramo dizisi yer alıyor. Dizi bu hafta geçen haftaya oranla çok az bir düşüş yaşıyor. sıfır yedi reyting düşüşüyle altı yetmiş bir reyting alıyor. üçüncü sırada Esra Erol'da yer alıyor. Geçen hafta altı virgül doksan sekiz alırken bu hafta altı virgül doksan altı alıyor. Neredeyse hiç düşüş yok. İkinci sırada Kanal D ekranlarında yer alan Arka Sokaklar dizisi yer alıyor. Bu hafta sekiz virgül yirmi yedi gibi bir reyting alırken geçen hafta yedi virgül seksen yedi alıyor. Bu hafta sıfır virgül kırk oranında bir reytingle yükseliyor. Birinci sırada T V sekizde yayınlanan Kırmızı Oda dizisi yer alıyor. Dizi bu hafta sekiz virgül otuz üç reyting alırken geçen hafta sekiz virgül kırk sekiz almıştı. Yani çok az bir oranda düşüş var.